Twitter yüz yirmi beş binden fazla hesabı terör örgütü IŞİD propagandası yapıldığı iddiasıyla kapattı. Ama bir tane P K K hesabı kapatılmadı. Tek bir tane. Yani yüz binlerce P K K hesabı var. Hepsi açık. IŞİD'in bütün hesapları kapalı. Demek ki yani adamların amacı terör örgütü değil. Başka bir şeyler yani. Ya Mehmet P K K'nın eleştirisini yaptığı bir sitesi var. Site açtım. Hiçbir suç unsuru, hiçbir acayip bir şey yok. Hepsi bilimsel. Tak anında kapatıldı. Gene açtı, tak gene kapattılar. Bir arkadaşımız açtı P K K ilgili yine Abdullah Öcalan resmi koyularak yapılan her eleştiri kapatılıyor. Sırf eleştiri. Sadece P K K aleyhine hesaplar kapatılmıyor. P K K'yı konu alan parasıyla yayınlatılan e, tanıtımlar da yasaklanıyor. Yani P K K aleyhine hiçbir şey istemiyorlar. Ne Twitter ne diğerleri. Hiçbiri. Ama P K K alabildiğine özgür. Dünya derin devletinin desteğiyle havalarda uçuyorlar. Buna tedbir yoğun reaksiyondur. Yani eğer kamuoyuna biz bunu iyi anlatırsak kamuoyundan çok çekinir bu insanlar. Kamuoyu oluşması lazım.